Pasta bahçesi denilen bir yer var. Karşısında karıncalar apartmanı var. Yıkıma bekliyor. Hala ekip gitmedi oraya.
Hiç çalışma yok mu?
Hiç hayır. Sadece sosyal medyadan paylaşılıyor. Sakın önünden geçmeyin deniliyor. Bina yıkılmak üzere.
Şu bina da öyle.
Ve hala ekip gelmedi.
O arkaya yattı.
Devlet nerede ya? Nerede? Adana 20 tane ya. Hepi topu 20 tane bina ya. Bak yıkılması gereken binalar var. Diğer insanların da hayatı tehlikede. Niye yok ekip? Bu kadar inşaat sektörü burası ya. Nerede bu kepçeler? O hal ilan edilmedi mi? Nerede bunlar? Neredeler? Neredeler? Neredeler bunlar ya? Benim çocuğum İslahiye'de enkaz altında hala ya çıkartılamadı ya.
İslahiye'de mi?
Evet.
Yapmayın ya. Buradan oraya geçiyoruz şimdi İslahiye'ye.
Enkaz Nurdağı, Atatürk Caddesi.
Nurdağ'a da uğrayacağız. Nurdağ'a da uğrayacağız. Nurdağ.
Hala cesedini bile vermediler benim çocuğum.
Şu anda oraya gidiyoruz. Al.
Girdi ekipler, kedisini kurtardı. Yatak odasına kadar girdiler.
İslahiye Nurdağ. Bugün rotamız öyle şimdi. Oraya geçiyoruz.
Kolon yatağın üstüne düşmüş. Çocuğum altında yok. Ama çocuğum yok. 5 katlı bina.
Allah.
Yok, çocuğum yok.
Kaç yaşında? Kaç?
24 yaşında.
Ya.
Yani bak düşün ya. Girdiler binaya kadar. Yok, uçmadı ki bu çocuk. Yok. Nerede? Kedisini çıkartmışlar, yatak odasına girmişler. Yatağın üstüne kolon düşmüş. Kolonun altında yok.
Allah.
Boşluğa falan düştü büyük ihtimalle işte nerede? Dün akşam ekipler zor gidebildi. 4. günde zor gitti.
Nurdağ'da öyle mi?
Evet.
Nurdağ.
Dün gittiler. Haber almaya çalışıyoruz sürekli. AFAD'ı arıyoruz. Haber almaya çalışıyoruz. Ve söyledikleri şey, daha yeni ekip geldi. Annesiyle babası. Pazartesi sabahtan beri oradalar. Daha yeni dün ekip gitti ya. Daha dün gitti ekip ya. Ve benim çocuğumun hala cesedi de yok. Zaten ölmüştür ki. Zaten soğuktan öldü ki çocuğum, yaşıyorsa da öldü yani.
Ya Allah'tan ümit kesilmez bakalım ya. Allah'tan ümit kesilmez ya.
Öldü, öldü. Öldü yani.
Allah sabır versin.
Yani ölümüzü versinler en azından, çıkartıp anlatabildim mi?
Anlıyorum, anlıyorum.
Bari ölümüzü versinler ya.
Anlıyorum. Anlıyorum. Gayet iyi anlıyorum.
Biz şu an Araf'tayız yani. Nereye yetişeceğimizi şaşırdık.
Ya.
Şaşırdık yani. Lütfen. Bari çıkarsınlar.
İnşallah, inşallah.
Çocuğumuzun ölüsünü versinler bize. Biz ona da razıyız.
Allah'tan ümit kesilmez ya. Bir bakalım. Allah'tan ümit kesilmez. Bak bu sabah binadan bir tane baygın halde bir hanımefendiyi çıkarttılar bu sabah.
Evet, daha bu sabah. Hala.
Daha bu sabah yani.
İnşallah. İnşallah.
Allah'tan ümit kesilmez.
Allah'ım inşallah.
Allah yardımcınız olsun. Allah kolaylık versin.
İnşallah hepsi sağ.
İnşallah.
İnşallah.
Çok geçmiş olsun. Bu kadar da geçmiş olsun.
Yaşayacak, alacağımız nefes varmış ama birlikte olmamız lazım. Birlikte olamıyoruz.
Öyle.
Hala bir düzen yok.
Doğru, doğru.
Hala birlikte olamıyoruz.
Doğru.
Birbirimizi sevemiyoruz. Kin nefret dolu insanlar da. Herkes birbirine kızıyor, bağırıyor. Nefret kusuyor.
Ya.
Nefret kusmayalım, birlikte olalım, sevelim birbirimizi.
Ya. Doğru.
Başka bir şey istemiyorum.
Doğru.
Sevgi yayılsın, herkese yayılsın, her şeye yayılsın, bütün canlıya. Orada bütün kaç tane kuş da öldü, kedi de öldü. Milyon canlı hayvanımız da vardı.
Ya. Ya.
İçinde onları kurtaramadık.
Ya.
Değerli arkadaşlar, şimdi Adana'dayız, merkezdeyiz. Çukurova Yurt Mahallesi'ndeyiz. Sadece bu mahallede 5 bina tamamen yıkılmış durumda. Toplam Adana'da yıkılan bina sayısını 16 olarak bildirirler bize. Hasarlı binalar var, içine girilemeyen binalar var. Adana merkezde de maalesef sıkıntı büyük. Çok sayıda aile enkaz başında yakınlarını bekliyor, yakınlarından bir haber bekliyor. Acı büyük. Şehir merkezindeyiz. Ancak şehir merkezinde olmamıza rağmen her yerde olduğu gibi burada da arama kurtarma faaliyetlerinin ve diğer yardımların geç ulaştığından vatandaşlarımız bahsediyorlar, haklı olarak şikayet ediyorlar. Tabii yıkım büyük. Bu kadar büyük yıkımla, eş zamanlı olarak bu kadar büyük alanda bir yıkımla Türkiye yakın tarihinde karşı karşıya kalmamıştı. Bir yandan büyük bir yıkım, bir yandan sınırsız, sonsuz ihtiyaçlar ama bir yandan da sınırlı kamu kapasitesiyle ve sivil çabalarla, vatandaşlarımın çabasıyla bu ihtiyaçların karşılanma yarışı var, karşılanma çabası var. Sıkıntı büyük. Allah yardımcımız olsun. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Acılı aileler var. Çok sayıda acılı aile var. Yakınlarını enkazdan sağ çıkaran aileler seviniyor ama enkazlardan cenazeler çıktığı zaman da tabii kahroluyor aileler. Acı büyük, yıkım büyük. Allah yardımcımız olsun. Kurtarma çalışmalarına katılan kamuya özel, bireysel çabasıyla da olsa bu kurtarma çalışmalarına katılan tüm arkadaşlarımıza, tüm vatandaşlarımıza özellikle şükranlarımı iletmek istiyorum. Türkiye'nin her yerinden kendi çabasıyla çırpınarak buralara ulaşan, kendi elleriyle adeta toprağı, betonu kazıyarak insanlara ulaşmaya çalışan binlerce gönüllü vatandaşlarımız var sahada. Hepsine tek tek şükranlarımı iletiyorum. Bunu kurumsal olarak düzenli bir şekilde yapmaya çalışan tüm sivil girişimlere teşekkür ediyorum. Kamu, belediye, merkezi hükümet birimlerinden bu arama kurtarma faaliyetlerine katılan herkese de Allah'tan kolaylık diliyorum. Tekrar milletçe başımız sağ olsun diyorum. Burada gerçekten büyük bir insanlık dramıyla karşı karşıyayız. Büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Adeta bir şehrin tamamen neredeyse haritadan silinmesine yakın bir tablo bugün gördük. Büyük bir yıkım söz konusu. Televizyon ekranlarında ya da telefon ekranlarında gördüğünüz her bir kurtarma faaliyetinin karşısında ekranlarda görmediğiniz en az 100 tane kurtarmama, kurtaramama faaliyeti söz konusu. Sadece Antakya'da değil, aynı zamanda Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, Malatya'da çok ağır bir şekilde hissedilen Adana, Osmaniye, Gaziantep, Kilis, Şanlıurfa, Diyarbakır gibi illerimizde de belli ölçülerde hissedilen Bu büyük deprem ve bu büyük afet karşısında kamunun afet yönetme kapasitesi çok çok zayıf. Felaketin büyüklüğü karşısında kamunun uygulamaları, kamunun yaptıkları çok çok zayıf. Gerçekten görmeyince anlatmak çok zor. Yani televizyonlarda, telefon ekranlarında gördüğünüzden kat kat ötesi ağır bir tabloyla şu anda Antakya karşı karşıya. Evet, kamu kuruluşları bir çaba içerisinde ama büyük ihtiyaç karşısında ve vatandaşlarımızın büyük bir yardım çabası karşısında kamunun bunu koordine etme kapasitesi maalesef yetmiyor. Bunu da yerinde görüyoruz. Sözle anlatılması zor, gözle görmeyince anlaşılması da zor olan bu felakette ben milletimize tekrar başsağlığı diliyorum. Bugün öğleden sonra alınan bu sosyal medya karartma kararı çok büyük bir hatadır. Bakın tekrar ediyorum, büyük bir hatadır. Olması gereken devletin, hükümetin güvenilir, itibarlı bilgi kaynağı olmasıdır. Aynı zamanda sosyal medya yardıma, acil desteğe ihtiyacı olan vatandaşlarımızla o desteğe ulaştırabilecek kurumlar veya vatandaşlarımız arasındaki en önemli iletişim köprüsüdür. Sosyal medyayı karartmak, kapatmak, ihtiyacı olan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını dillendirmesini engellemektir. Yardıma gidebilecek vatandaşlarımızın yardıma gitmesini engellemektir. Buradan hükümete acil acil çağrım, şu sosyal medya üzerindeki karartmayı kaldırın. Sosyal medyayı açın. Sayın Cumhurbaşkanı'na da seslenmek istiyorum. Dün ve bugün kullandığı bu öfke ve nefret dili bugünlere yakışan bir dil değil. Bugünlerde ülke olarak metanetli olmamız gereken bir dönemde siz öfke ve nefret dili kullanamazsınız. İnsanları şununla bununla tehdit edemezsiniz. Öfkeyle, nefretle, dışlayıcı bir dille, hele hele tehdit diliyle böyle bir felaket yönetilmez. Türkiye büyük bir ülke. Milletimiz çok güçlü ve metanetli bir millet. Nice zorlukları aşmışız. İnşallah bu zorlukları da aşarız. Birbirimize kenetlenelim. Acıları paylaşalım, zorlukları paylaşalım.